Merhaba, ben İş Yatırım Kurumsal Finansman Müdürlüğü'nden Mert Kudat. Yeni bir haftada borçlanma araçları birincil piyasadaki önemli gelişmelerle tekrar karşınızdayız. bir Nisan haftası borçlanma araçları birincil piyasada yoğun bir haftaydı. Gerçekleşen ihraçlara baktığımızda banka ve banka dışı finans kurumlarında vadelerin bir ihraç haricinde iki ve üç ay seviyesinde olduğunu gözlemliyoruz. Reel sektör tarafında ise borçlanma piyasasına ilgi altı adet ihraç ile devam etmekte. Ayrıca banka ve banka dışı finans kurumları ihraçlarına baktığımızda önceki haftaya kıyasla borçlanma maliyetlerinde yüz elli ila iki yüz baz puan aralığında artışlar olduğunu gözlemliyoruz. Bankalar tarafında gerçekleştirilen ihraçlara baktığımızda Halk Bankası'nın yetmiş gün vadeli ve yüzde elli altı oranlı ihracını bir milyar dokuz yüz yirmi milyon lira, doksan üç gün vadeli ve yüzde elli üç oranlı ihracını altı yüz seksen iki milyon lira, Nurol Yatırım Bankası'nın doksan dokuz gün vadeli ve yüzde elli yedi oranlı ihracını iki yüz milyon lira olarak tamamladığını görmekteyiz. Bu ihraçlar sonucunda sekiz Nisan itibariyle yurt içinde tedavülde Halk Bankası'nın yaklaşık on altı milyar dokuz yüz yirmi dokuz milyon lira, Nurol Yatırım Bankası'nın ise yaklaşık dört milyar yedi yüz otuz milyon lira tutarında kıymeti bulunmakta. Banka harici finans sektörü kurumları tarafından gerçekleştirilen ihraçlara baktığımızda iki ve üç aylık vadelerde Yapı Kredi Yatırım yüzde elli altı oranla yaklaşık dört yüz on iki milyon lira, Q N B Finans Leasing yüzde elli altı virgül elli oranla elli beş milyon lira, A bir Kapital yüzde elli sekiz oranla elli milyon lira, Tera Yatırım yüzde altmış oranla iki yüz kırk milyon lira, İş Yatırım yüzde elli altı virgül yetmiş beş oranla yaklaşık yüz altmış dokuz milyon lira tutarında ihraç gerçekleştirdi. Deniz Faktoring önceki hafta benzer vadeli yüzde elli beş virgül elli oranlı ihracını altmış milyon lira olarak tamamlarken bu haftaki ihracını yüzde elli yedi oranla iki yüz kırk milyon lira olarak tamamladı. Bu ihraçlar sonucunda sekiz Nisan itibariyle yurt içinde tedavülde Yapı Kredi Yatırım'ın yaklaşık bir milyar dört yüz yetmiş dört milyon lira, Q N B Finans Leasing'in yaklaşık bir milyar sekiz yüz milyon lira, A bir Kapital'in yedi yüz yirmi beş milyon lira, Tera Yatırım'ın beş yüz doksan milyon lira, İş Yatırım'ın yaklaşık beş milyar altı yüz seksen bir milyon lira, Deniz Faktoring'in ise bir milyar beş yüz kırk beş milyon lira tutarında kıymeti bulunmakta. yirmi dört aylık vadede Yapı Kredi Leasing değişken faiz oranıyla yüz milyon lira tutarında ihraç gerçekleştirdi. Bu ihracı sonucunda sekiz Nisan itibariyle yurt içinde tedavülde Yapı Kredi Leasing'in yüz milyon lira tutarında kıymeti bulunmakta. Geçtiğimiz haftanın reel sektör tarafında gerçekleştirilen ihraçları ile devam edecek olursak, Tatgıda yüzde altmış virgül elli oranlı ve doksan gün vadeli ihracını beş yüz seksen milyon lira, Ral Yatırım Holding yüzde altmış üç oranlı ve doksan sekiz gün vadeli ihracını iki yüz milyon lira, Dardanel Önentaş yüzde elli dokuz oranlı ve yüz yetmiş beş gün vadeli ihracını yüz on milyon lira, İş G Y O yüzde altmış oranlı ve yüz yetmiş dokuz gün vadeli ihracını iki yüz milyon lira, Zorlu Enerji yüzde altmış oranlı ve yüz on dokuz gün vadeli ihracını yaklaşık yüz elli milyon lira, değişken faiz oranlı ve üç yüz doksan dokuz gün vadeli ihracını ise yaklaşık yüz yetmiş dört milyon lira olarak tamamladı. Bu ihraçlar sonucunda sekiz Nisan itibariyle yurt içinde tedavülde Tat Gıda'nın yaklaşık iki milyar on iki milyon lira, Ral Yatırım Holding'in iki yüz milyon lira, Dardanel Önentaş'ın altı yüz altmış beş milyon lira, İş G Y O'nun iki milyar beş yüz milyon lira, Zorlu Enerji'nin ise yaklaşık üç milyar yüz seksen yedi milyon lira tutarında kıymeti bulunmakta. Geride bıraktığımız döneme kıyasla bankalar tarafında gerçekleşen ihraçların geçmiş haftalara paralel şekilde iki ve üç aylık kısa vadelerde gerçekleştiğini gözlemliyoruz. Yine bir önceki hafta ile karşılaştırıldığında banka ve banka dışı finans kurumu borçlanma maliyetlerinde yüz elli ila iki yüz baz puan aralığında artışlar görülmekte. Reel sektör tarafında ise birincil piyasa ihraçlarına ilginin devam ettiğini görüyoruz. Bir sonraki haftanın değerlendirmesinde görüşmek üzere, hoşça kalın.